Şu an bu sesin sana ulaşması, evrenin devasa çarkları arasında tesadüf eseri gerçekleşmiş bir olay değildir. Eğer şu an buradaysan, ruhun bir çağrıya yanıt veriyor demektir. Derin bir nefes al. Burnundan giren o yaşam enerjisinin ciğerlerine doluşunu, hücrelerine yayılışını hisset. Sen, bu sonsuz kozmosun içinde parlayan eşsiz bir ışıksın. Ve bugün, o ışığın kaynağına, senin bu dünyadaki ilk kapına, yani annene dair göklerden gelen çok özel, sarsıcı ve bir o kadar da şifalı bir mesajı taşıyorum. Değişim yoluna hoş geldin ruh kardeşim. Bugün burada konuşacaklarımız, sadece bir video içeriği değil, ruhunun derinliklerinde saklı kalmış, belki de yıllardır üstü örtülmüş bir hazinenin, bir yaranın ya da bir borcun hikayesidir. Gökler fısıldıyor, annenle olan bağını şifalandırmadan tam anlamıyla özgürleşemezsin. Bu bir uyarıdır, çünkü önümüzdeki kozmik döngüde, anne enerjisiyle barışık olmayan ruhların bolluk, bereket ve içsel huzur yollarında ciddi tıkanıklıklar yaşayacağı bir döneme giriyoruz. Eğer bu spiritüel ailenin büyümesine katkıda bulunmak, bu frekansın daha çok kalbe ulaşmasını sağlamak ve aramızdaki enerji alışverişini dengelemek isterseniz, videonun altındaki süper teşekkür veya katıl butonunu kullanarak bize destek olabilirsiniz. Sizin varlığınız ve desteğiniz, bu ışık yolculuğunda bizim en büyük güç kaynağımız. Şimdi arkanı yaslan. Zihnindeki tüm gürültüyü sustur. Belki annen şu an yan odada, belki kilometrelerce uzağında, belki de artık bu dünyadan göçüp ışığa kavuştu. Onun nerede olduğu, fiziksel durumu önemli değil. Çünkü anne sadece bir beden değildir. Anne, ruhun bu dünyaya giriş kapısıdır. O senin ilk mabedindir. Dokuz ay boyunca onun kalp atışlarını dinleyerek büyüdün. Onun kanı senin damarlarında akıyor. Onun korkuları, onun sevinçleri, hatta onun anneannesinden tevarüs eden travmaları senin D N A'na kazınmış durumda. Göklerden gelen acil uyarı şudur: annene olan öfken, ona olan kırgınlığın veya ondan kopukluğun, aslında senin kendi hayat damarlarını tıkıyor. Spiritüel öğretilerde anne, alma enerjisidir. Eğer annenden sevgi almayı, onu olduğu gibi kabul etmeyi reddediyorsan, evrenden gelecek olan parayı, başarıyı ve mutluluğu da bilinçaltı düzeyde reddediyorsun demektir. Ben annem gibi olmayacağım dediğin her an, aslında onun kaderine daha sıkı bağlanıyorsun. Çünkü evren direnç gösterdiğin şeyi sana daha çok getirir. Şimdi dur ve düşün. Annene baktığında ne görüyorsun? Seni hayal kırıklığına uğratmış bir kadın mı? Seni yeterince sevmemiş bir anne mi? Yoksa kendi yaralarıyla, kendi eksikleriyle bu hayatta hayatta kalmaya çalışan bir ruh mu? Unutma, o da birinin kızıydı. O da bir zamanlar masum bir çocuktu ve o da kendi annesinden göremediği şefkatin yaralarını taşıyordu.
Eğer bu derin şifayı ve bu kadim gerçeği şu an kalbinde hissediyorsan, bu enerjiyi mühürlemek ve hayatına davet etmek için şimdi yorumlara "Evet, annemle olan bağımı ve tüm geçmişimi şifalandırmaya hazırım, mucizelere açığım" yaz ve enerji kapını sonuna kadar arala. Kıymetli dostum, spiritüel derinliklerde anne enerjisi toprak ana ile eşdeğerdir. Toprak nasıl ki tohumu bağrına basar, onu besler ve büyütürse, anne de senin ruhsal tohumunu bu dünyaya eken varlıktır. Ancak bazen o toprak kurak olabilir, bazen fırtınalı olabilir. Eğer sen, toprağın kusurlarına odaklanıp tohumunu büyütmekten vazgeçersen, sadece kendine zarar verirsin. Bir hikaye anlatayım size. Yıllar önce bir danışanım gelmişti. Hayatında hiçbir şey yolunda gitmiyordu. İşleri sürekli iflasın eşiğine geliyor, ilişkileri hep ihanetle sonuçlanıyordu. Derin bir regresyon çalışması yaptığımızda, annesine olan devasa öfkesini keşfettik. Annesi onu küçükken terk etmişti. Bu terk edilme acısı, onun ruhunda öyle bir delik açmıştı ki, evrenin tüm bereketi o delikten akıp gidiyordu. Ona şunu söyledim, anneni bir kadın olarak, kendi acıları içinde boğulmuş bir ruh olarak görmedikçe, senin ruhun asla eve dönemeyecek. Aylarca süren affetme ritüellerinden sonra, annesiyle yüzleşti. Annesi artık hayatta değildi ama o, annesinin ruhuyla helalleşti. Onu affetti demiyorum, onu serbest bıraktı. Ve biliyor musunuz ne oldu? Bir ay içinde işleri düzelmeye başladı, üç ay içinde ruh eşiyle tanıştı. Çünkü kapıyı açmıştı. Bu mesajı sakın görmezden gelme. Belki de annenle aranda halledilmemiş bir mesele var. Belki de ona seni seviyorum demeyi erteledin. Veya belki de ona olan kızgınlığını bir kalkan gibi kullanıyorsun. Göklerin uyarısı net, vakit daralıyor. Enerji yükseliyor ve bu yükselişte ağır bagajlarla uçamazsın. Annen senin en ağır bagajın ya da en güçlü kanadın olabilir. Karar senin. Şimdi gel, seninle bir derinlik çalışması yapalım. Gözlerini kapat. Hayalinde anneni gör. İster hayatta olsun, ister olmasın. Onu tam karşında, beyaz bir ışığın içinde hayal et. Onun gençlik halini, omuzlarındaki yükleri gör. Onun da bir zamanlar hayalleri olduğunu, ama hayatın onu nasıl yorduğunu hisset. Şimdi ona kalbinden geçenleri söyle. Anne, seni suçladığım her an için kendimden özür diliyorum. Senin de bir insan olduğunu, senin de yaraların olduğunu unuttum.
Seni değiştirmeye çalışmayı bırakıyorum. Seni olduğun gibi, senin kaderinle birlikte kabul ediyorum. Sen benim kaynağımsın ve ben senden gelen hayatı onurlandırıyorum. Bu sözleri söylemek zordur, biliyorum. Ego direnir. Ama o bana şunu yaptı, ama o beni hiç anlamadı der. Ego haklı çıkmak ister, ruh ise özgürleşmek. Sen hangisini seçeceksin? Haklı olup yalnız ve tıkanmış kalmayı mı, yoksa haksız görünsen bile özgür ve huzurlu olmayı mı? Bu spiritüel yolculukta attığın bu adımı mühürlemek, bu niyetini evrene bir imza gibi bırakmak için şimdi yorumlara yedi yüz yetmiş yedi yaz. Bu rakam, ilahi rehberliğin ve mucizelerin sembolüdür. Bu sayıyı bırakarak, annenden gelen negatif enerjileri ışığa dönüştürmeyi seçtiğini beyan et. Daha derine inelim. Anne sadece biyolojik bir varlık değildir. Anne senin içindeki dişil enerjidir. Yaratıcılıktır, sezgidir, şefkattir. Eğer annenle aran bozuksa, kendi sezgilerine de güvenemezsin. Sürekli bir onay arayışı içinde olursun. Bir erkeksen, hayatına giren kadınlarla olan ilişkinde annenle olan çatışmalarını yaşarsın. Bir kadınsan, ya annenin kopyası olursun ya da onun tam zıttı olmaya çalışırken kendi özünü kaybedersin. Göklerden gelen bu acil mesaj, aslında senin kendi özüne dönmen için bir çağrıdır. Anneni onurlandır derken kastedilen şey, ona boyun eğmek veya onun yanlışlarını savunmak değildir. Onu bir geçit olarak onurlandırmaktır. O geçit olmasaydı, sen bugün bu muazzam evreni deneyimleyen o muhteşem ruh olamazdın. Acın bile o geçit sayesinde var. Ve şimdi o acıyı şifaya dönüştürme vakti. Şu an dünyada büyük bir dişil enerji uyanışı yaşanıyor. Kolektif bilinçte analar ve kadim bilgelik geri dönüyor. Bu süreçte annenle olan bağın, senin bu yeni dünya enerjisine uyumlanmanı sağlar. Eğer annene karşı soğuk ve katıysan, kalbinin etrafına ördüğün o duvarlar seni sadece annenden değil, hayatın tüm güzelliklerinden de korur, yani mahrum bırakır. Duvarlar hem dışarıdan geleni engeller hem de içeridekini hapseder. Hadi, o duvarları yıkalım. Şimdi uzun bir dua ve niyet zamanı. İstersen ellerini kalbinin üzerine koy, istersen avuçlarını göğe aç. Ey alemlerin Rabbi, ey her ruhu bir annenin şefkatli kucağında bu dünyaya gönderen ulu yaratıcı. Bugün buradayım. Kalbimdeki yüklerle, kırgınlıklarımla ve dualarımla huzurundayım. Annemden bana geçen, bilerek veya bilmeyerek taşıdığım tüm negatif kordonları, tüm kadersel yükleri senin nurunla kesiyorum. Onun hatalarını ona, onun başarılarını ona bırakıyorum.
Ben sadece ondan akan hayat enerjisini almayı seçiyorum. Allah'ım, annemi ve yedi kuşak arkasındaki tüm anne hatlarımı şifalandır. Onların çekemediği acıları, ödeyemedikleri bedelleri benim üzerimden kaldır. Ben artık kurban değilim, ben artık özgür bir ruhum. Anneme olan sevgimi, saf ve koşulsuz bir frekansa yükselt. Eğer o hayattaysa ona huzur ve sağlık ver, eğer ahiretteyse ona nurunla muamele eyle. Ben, annemin evladıyım ama ben aynı zamanda senin kulunum. Kendi yolumu ışıkla çiziyorum. Annemle olan bağım artık bir zincir değil, bir köprüdür. Bu köprüden sevgi, anlayış ve bereket akıyor. Öyle de oldu, öyle de oldu, şükürler olsun. Bu dua, hücrelerindeki o eski kayıtları silmek için bir anahtardır. Bu videoyu izledikten sonra, eğer imkanın varsa anneni ara. Sadece sesini duy. Eğer hayatta değilse, onun adına bir fidan dik veya bir yoksulu sevindir. Enerjiyi hareket ettir. Spiritüel dünyada eylem, niyetin meyvesidir. Sizlerden bir ricam var. Bu video sadece sizin için değil, belki de şu an tam da bu kelimeleri duymaya ihtiyacı olan bir dostunuz için de bir kurtarıcı olabilir. Videoyu beğenerek ve sevdiklerinizle paylaşarak bu şifanın yayılmasına vesile olun. Unutmayın, paylaşılan şifa katlanarak size geri döner. Anne sevgisi, evrendeki en saf simyadır. Bir bebeğin kokusunda, bir annenin duasında saklı olan o güç, galaksileri yerinde tutan çekim kuvvetiyle aynıdır. Göklerin sana uyarısı şudur, bu gücü reddetme. Bu güçten mahrum kalma. Belki annen sana bu sevgiyi veremedi, belki o buna muktedir değildi. O zaman sen kendine anne ol. İçindeki o küçük çocuğu kucağına al ve ona seni ben seviyorum, seni ben koruyorum, de. Ama bunu yaparken anneni suçlamayı bırak. Çünkü o sana verebileceğinin en iyisini verdi. O en iyi çok kötü olsa bile, onun kapasitesi o kadardı. Bir düşünün, bir bardak sudan sürahi dolusu su dökmesini bekleyebilir misiniz? Annenizin bardağı boşsa, size su veremezdi. Şimdi siz kendi sürahinizi evrenin sonsuz kaynağından doldurun ve gerekirse, o boş bardağı siz doldurun. İşte gerçek bilgelik, gerçek spiritüel olgunluk budur. Siz değişim yolu takipçileri, her biriniz birer ışık işçisisiniz. Kendi soyağacınızdaki karanlıkları aydınlatmak için seçildiniz. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlediysen, sen ailendeki zinciri kıran kişisin. O makus talihi, o süregelen mutsuzluk döngüsünü bitirecek olan sensin. Bu büyük bir sorumluluk ama aynı zamanda büyük bir onurdur. Göklerden gelen bu mesajı kalbine mühürle. Yarından itibaren hayatında nelerin değişeceğini izle.
Rüyalarına dikkat et, karşına çıkan sembollere bak. Annenle ilgili bir şifa gerçekleştiğinde, finansal kapılarının da birer birer açıldığını göreceksin. Çünkü anne berekettir. Anne dünyadır. Son olarak, bu yolculukta yalnız olmadığını bil. Biz burada kocaman bir aileyiz. Eğer bu videodaki enerji sana iyi geldiyse ve bu tür derin paylaşımların devam etmesini istersen, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutma. Her bir yorumunuzu tek tek okuyor ve kalpten gelen dualarınıza eşlik ediyorum. Şimdi derin bir nefes daha al ve serbest bırak. Tüm öfkeyi, tüm hayal kırıklığını, tüm o keşkeleri. Hepsi bitti. Şimdi yeni bir başlangıç vakti. Annenin ruhuna bir selam gönder ve kendi hayatının efendisi olarak ayağa kalk. Işık ve sevgiyle kal, ruh kardeşim. Mucizeler seninle olsun.